Bugün kodlama dersinde gece lambası yaptık. Bu gece lambası şeyinde ışığı kendimiz ayarlayabiliyoruz. Yani istediğimiz zaman ışığı az, yani loş bir ışık, fazla ışığı da istediğimiz zaman yapabiliyoruz. Ya da direkt kapatabiliyoruz. Bu derste kullandığımız malzemeler bir adet potansiyometre modülü, bir adet Arduino Pinoo ve bir adet de kırmızı bir led. Şu an gece lambasının, lambamızın içinde bulunuyor. Lafı daha fazla uzatmadan ışığı kapatıyorum ve gece lambasını gece lambasını size sunuyorum.